Üretim Yönetimi Ünite beş Özet. Bir işletmede gereksinim duyulana kadar bekletilen malzemelere stok denir. Her kuruluş, talep ile arz arasında bir tampon görevi görmesi için stok bulundurur. Stok bulundurmanın temel amacı, belirsizlik ve değişkenlikle baş edebilmektir. Stoklara yapılacak önemli yatırım, bunların dikkatle planlanmasını ve kontrolünü gerektirir. Stok yönetiminde önemli olan, nelerin stoklanacağı, tutulan stok miktarlarının ne kadar olacağı ve stok tutma sürelerinin ne olacağı doğrultusunda alınması gereken kararlardır. Stok kontrolü için çeşitli yöntemler vardır. İşletmeler, çeşitli hedefleri karşılayacak şekilde stokları kontrol edecek yöntemler geliştirir. Stok kontrolünün amacı, istenilen malı, istenilen zamanda hazır bulundurmak ve bunu en ekonomik biçimde gerçekleştirmektir. Her işletme, büyüklüğüne, üst yönetim politikalarına, üretim tipine, mali olanaklarına ve daha birçok faktöre göre oluşturduğu bir stok kontrol sistemi uygular. Bu sistemlerde kullanılan yöntemler, basit sayma ve gözle kontrolden, bilgisayar destekli karmaşık olasılık modellerine kadar değişebilir. Sürekli gözden geçirme sistemi. Bu sistemde stok düzeyi sürekli izlenir. Stok düzeyi belli bir seviyenin altına düştüğünde tekrar sipariş verilir. Sipariş miktarı önceden belirlenmiş sabit bir değerdir. Bu sistemin tasarımı, sipariş miktarının ve yeniden sipariş verme noktasının, toplam stok maliyetlerini en aza indirecek şekilde belirlenmesini gerektirir. Kontrol, gözle, iki kutu yöntemiyle, elle tutulan kayıtlarla veya bilgisayar yardımıyla gerçekleştirilir. Devresel gözden geçirme sistemi. Bu sistemde stok düzeyi belirli aralıklarla kontrol edilir. Bu kontrol sırasında eldeki stok düzeyi, önceden belirlenen sipariş tamamlama hedefiyle karşılaştırılır. Gözden geçirme anındaki stok düzeyi, yeniden sipariş verme noktasının altında ise sipariş tamamlama seviyesine kadar yeniden sipariş verilir. Malzeme gereksinim planlaması, M R P. M R P'nin dayandığı temel ilke, bağımsız talebi olan bitmiş mamulden geriye doğru giderek gerekli parça ve malzemeleri tam ihtiyaç duyulduğu anda hazır bulundurmaktır. Bu yaklaşım, stok kalemlerinin depoda bekleme süresini ve dolayısıyla elde bulundurma maliyetlerini önemli ölçüde düşürür. M R P, ürün ağacı, stok kayıtları ve ana üretim programındaki üretim hedeflerini dikkate alarak malzeme gereksinimlerini belirler. Brüt gereksinimlerden eldeki stok miktarları veya teslim alınması planlanan sipariş miktarları düşülerek net gereksinim değerleri elde edilir. Tam zamanında üretim sistemi, J I T.
J I T, sıfır stok, stoksuz üretim veya Kanban sistemi olarak da tanımlanır. J I T'in temel amaçları arasında ara stok seviyelerini en aza indirmek, üretim içi talep dalgalanmalarını azaltarak üretim akışını düzenlemek ve fire oranını azaltmak yer alır. Geleneksel sistemlerdeki itme esasına dayalı üretim yerine, J I T çekme esasına dayanır. Kanban, bilgi iletişimi için kullanılır ve J I T, yalın üretim sisteminin önemli bir bileşenidir. Stok sistemlerinin uygulanmasında geniş ölçüde matematiksel modellerden yararlanılır. Stokların ekonomik düzeyde bulunması, çeşitli maliyet unsurları arasında denge unsurlarının araştırılmasıyla sağlanabilir. Stok modelleri ile ilgili üç maliyet bileşeni dikkate alınmalıdır. Stokta bulundurma maliyeti, stoklara bağlanan yatırım maliyetinin yanı sıra, depolama maliyetleri, vergi, sigorta ve stokların eskimesi, çalınması, kaybolması, hasar görmesi gibi durumlar sonucunda ortaya çıkan maliyetlerin toplamıdır. Stok bulundurmama maliyeti, stok dışı kalındığında ortaya çıkan maliyetlerdir. Bu maliyetlerin kestirilmesi zor olsa da stok yönetimi için dikkate alınması gereken önemli bileşenlerdir. Sipariş verme maliyeti, sipariş edilen malzemenin işletme içinde üretilmesi durumunda hazırlık maliyeti olarak alınır. Stok yönetiminde amaç, bu maliyetlerin toplamını en aza indirecek ekonomik sipariş miktarını, E O Q, belirlemeye yönelik stok politikalarını geliştirmektir. Ekonomik sipariş miktarı, E O Q. E O Q modeli, talebin kesin olarak bilindiğini varsayan en basit stok kontrol modelidir. Birim satın alma maliyeti, stok bulundurma maliyeti ve sipariş düzenleme maliyeti gibi unsurları içerir. Tedarik süresi sabit olup tüm sipariş miktarları aynıdır. Ekonomik üretim miktarı. Optimum üretim miktarını bulmak için kullanılan bir tekniktir. Genelde üretim, hazırlık, stok ve stoksuzluk maliyetlerini dikkate alır ve ürünlerin aynı anda hem üretilip hem satıldığı durumlarda kullanılır. A B C analizi. Pareto prensibine dayalı bir sınıflandırma tekniğidir. Stok yönetiminde, stokları önem derecelerine göre A, B ve C gruplarına ayırarak sınıflandırır. A B C analizi, stok kontrolüne harcanan çaba ve zamanın etkinliğini artırmayı hedefler.